Merhabalar. Çok uzun yıllardır sürekli diyet yapmaya çalışan birisiyim. Ve her seferinde çok fazla kilo alıp veriyorum. Bunun sürekli problemini yaşıyordum. Ve internette mide botoksu diye bir işlemin yapıldığını öğrendim. Bunu araştırırken de karşıma Doktor Salim Bey çıktı. Kendisiyle görüşmeye geldim bundan bir ay önce. Ve direkt mide botoksu yaptırmaya karar verdik. Kendisi bana bu durumu anlattı, nasıl bir işlem olduğunu. Bugün tam bir ay kontrolüme geldim. 90 kiloyla başladım bu yolculukta. Tam 9 kilo verdiğimi gördüm. Hem hayat kalitem çok fazla değişti. Artık daha sağlıklı şeyler yiyerek daha güzel besleniyorum. Ve asla merdiven çıkamayan bir insanım. Artık düzenli olarak 6 katı çok rahat çıkabiliyorum. Ve bu konuda da çok kendimi rahat hissediyorum. Hem özgüvenimin daha fazla arttığını görüyorum. Hem de daha sağlıklı bir insan olduğumu düşünüyorum. Ve bu yolculukta bana önderlik ettiği için Doktor Bey'e çok teşekkür ediyorum.